Madem dünyaya dargındın Mahmudo kurban niye doğdun? Hayat yolunda sarhoştun Mahmudo kurban niye doğdun?
Madem dünyaya dargındın Mahmudo kurban niye doğdun? Hayat yolunda sarhoştun Mahmudo kurban.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar Beres TV'ye. Bugün sizlerle
Kafaları suya sokma challenge.
evet, kafa Berkant buldu bunu.
Evet.
Bugün sizlerle
Şimdi arkada Emirhan sorular soracak. Biz de kim daha kim neyse o kalıbı söyleyecek. Hadi. Başlayalım arkadaşlar. Sorular gelsin.
Kim daha duygusal?
Kim daha duygusal?
Sen daha duygusalsın.
Neye göre ama?
Çünkü bir olay olunca, tamam mı? Ben Berkant'a bir şey deyince hemen olunuyor böyle. Böyle trip atmaya başlıyor kız gibi yani.
Kim daha dağınık?
Ne?
Kim daha dağınık?
Kim daha dağınık?
Düzensiz.
Abi kim olabilir yani bak.
Odadan da anlamışsınızdır. <laughs>
Evet, Resul kesinlikle. Evet.
Bu sorunun cevabını herkes biliyor. Kim daha çapkın?
Kim daha çapkın? <laughs>
Yani.
Kim daha unutkan? Abi bu benim sorum.
Kim daha unutkan?
Tabii ki de Berkant. Mesela video çekecekken diyor ki kanka ben işteyim diyor. Anladın mı? Adam videoyu bile unutuyor yani.
Evet.
<laughs> Buluşmaya kim geç gelir?
Dur, bunu açıklayacağım. Her videoyu mesela bugün de dedik ki Berkant 1-1,5 gün bizde ol dedim. Çocuk 3'te geldi.
Ama uzak, ev uzak.
Olabilir. Ona göre çıkacaksın.
<laughs> Oğlum boğulacağım lan.
Kim daha sadık?
Kim daha sadık?
İkimiz de.
Kim daha gamer?
Berkant benden iyi oyuncu.
Neye göre?
Her konuda kanka, PUBG olsun, CS olsun.
Ev işlerinde kim daha iyi?
Ev işlerinde.
Berkant da o yüzden ev kiralayacağım. <laughs>
<laughs> Geçen eve geldi Resul. Evi süpürgeye ben çekiyordum.
Kim daha <laughs> sessizlik oldu. Kim daha sportif?
<laughs> Kim daha sportif? Resul. Klasik.
Neden ben ama?
Okulda bak, okulda da hani her konuda futbol olsun, koşu olsun her şeye katılıyordu. Fitness'ı da bırakmaz. Evet.
Tam bir sporcuyumdur yani.
Kim daha sosyal?
Kim daha sosyal? Resul zaten dışarıda olmadığı gün yok. Evet.
Yalan.
Kim daha zeki?
Kim daha...
Berkant üniversite kazandı, ben kazanamadım.
<laughs> Ne olacak lan?
Kitap okumayı kim daha çok sever?
<laughs> Zeki dediğimize göre.
Aa.
Kim daha romantik?
Kim daha romantik? Yaşanmışlıklardan dolayı tabii ki de Resul.
Yaşanmışlıklardan dolayı çünkü Berkant'ın sevgilisi olmadı.
Evet. <laughs>
Tariflerini bekliyoruz. <laughs> 05 30 541 17 44.
Kim daha ani kararlar verir?
Açıkla Berkant bunu.
Kim daha? Arkadaşlar mesela video çekiyoruz. Birkaç gün önceden videonun nasıl olacağını belirliyoruz ama Resul her an ve her dakika değiştirebiliyor bunu. Ani kararlar alıyor yani.
Kim daha inatçı?
Kim daha inatçı?
İnatçılıkla kapışamaz kimse.
Dediğim olur.
Sorular bu kadar.
Bu kadar mıydı?
Bu kadar mıydı?
Evet.
Evet arkadaşlar. Kanalımıza geldiğiniz için teşekkür ederiz. Sorular bu kadardı. Berkant daha çok kafasını suya soktu.
Evet, bu Resul kazandı yani.
Ben kazandım tabii ki de.
Arkadaşlar videomuzu
Kardeşim yavaş ya. İnsan yaşıyor burada.
<laughs> Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve
Like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Görüşmek üzere.
hoşçakalın.